Benim gibi kuvvetli bir babanın intikam arzusundan vazgeçip susmasını söylüyorsun. Bana yalvarmaktan söz ediyorsun. Evladını yitiren bir babanın evladını yitirmeden önce yalvarmayacağı bir düşman yokken hele.
Hani bakarım dedim. Çünkü bizim depo eleman olacak. Büyük ihtimal bizim depoya çekecek.
Vallahi yapıyorlar. Ben de vallahi şu anda ama gece hatırlıyorum.
sıfır iki yüz, sıfır iki yüz on ikiden arıyorlar. Ondan sonra cepten arıyorlar.
Tamam, çalmıyor Cep aradı ya.
Senin neden almışlar?
Sizler arıyor.
Senin neden almışlar?
Tamam göre cepten aralar bu açtı siz de çıkmıyor.
Ben görüyorum.
Bunlar namuslu var. Ben bakıyorum ben şimdi
Aa, bu asgari ücretli
Ee,
Şimdi mesela kırk beş bin lira var mesela. Tamam mı? Üç ay
onu Türkçe yap. Ana unuttum gene Türkçe dili olsun diyecektim. <clears throat> Böyle iki dakika sonra Hızlı ve Öfkeli setinde uçacağız. Hızlı ve Öfkeli filminde şu anda konuşma yapacağım ünlülerle. Diyecektim ki tamam. Ee,
Maaşına zam geldi mi? Bunların maaşına zam gelmiş.
Ama sana da dedim bana bile.
Amına koyayım ben bunda yok olacak. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aylık altmış lira alan adam.
Asgari ücret de yirmi sekiz bin yetmiş beş lira oldu. Şaka gibi ya.
Hayır, maaşın değil. Senin günlüğün ne oluyor?
yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücret kime yetecek acaba? Çok merak ediyorum. Biz de çalışıyoruz şeyde, özel sektörde.
Bunlar ikisine para
Ama yetmez. kırk beş bin liraya geliyor maaşımız. Yetmez.
Tamam o zaman sizin e, fiyatlar artıyor, sen de o zaman
Sigaraya da zam geldi zaten bugün anasını satayım.
Yeter lan başımızdan bu kadar sağ
Neyin kafası bu ya?
Ya sabahtan çıktı, maaşını ortak oldu. Evet insanlar.
Hayır, bugün sigaraya da zam geldi. Parlament şimdi yüz, yüz lirayken ne kadar yüz beş lira, yüz on lira oldu.
Biz eğer güçsüzseydik,
Ya hadi sen de videoyu üret artık ya yapay zeka.
hakkımızı alsaydık, E T'den emekli olamıyorduk.
Allah'tan sınırsız kredimiz var da yapabiliriz. Yoksa yapamayacağız ha. Videoyu diyecektim. Aha yaptı videoyu. Da bu ben değilim lan.
Herkese merhaba. Hızlı ve Öfkeli setindeyiz. Az önce harika.
Fiyat yapan değişti.
Hı hı.
Eğer beş lira fazla koysak
Ya bu harbiden manyak ha. Vallahi manyak.
yok yapamaz.
Yaptı ama benim yüzümü yapmadı. Mal mısın sen yapay zeka? Harbi malsın sen. Heh tamam. Mavi boncuk. Mavi boncuk.
Bana Bir milyon bulur da.
Yeşil çam. Mavi boncuk setinde selfie
Vallahi billahi.
video yapar mısın?
Ne çıkacağı belliydi zaten.
Hayır, bana çıkmazsan ne olur oynamam.
Benim görün. Yap artık ya, vallahi yap. Daha Fener Beşiktaş maçı var, derbi var.
Siktir git boş. Aga.
Oluştur aga, oluştur.
Gider alacak.
Oluştur. Bir sen vurmamıştın, sen de vur.
Ben de aldıydım alayım dur.
Hadi.
Dur dur.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yapay zekayı yapıyoruz bakalım. Videoyu oluşturduk. Hala bekliyoruz. Bu ne ya? Hala bekliyoruz. Video birkaç dakika sürecek diyor. bir iki dakikada bekliyoruz. Üretiliyor diyor. Bakalım. Yeşilçam filmi, Yeşilçam dizisi Mavi Boncuk setinde çekim yapıyorum şu anda. Münir Özkul, e, Metin Akpınar, e, Zeki Alasya, Kemal Sunal dördüyle birlikte veya ikisiyle birlikte şey yapacağım çekim veya Adile Naşit olabilir. Yaparsa şimdi benim yüzümden selfie video olarak atayacak şimdi. Aha yaptı ama mal mısın oğlum sen ya? Aha yaptı, vallahi yaptı. Bunlar kim amına?
Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina setinden selamlar. Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina setinden selamlar. Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina
Allah aşkına bak, göstereceğim videoya bak. Bak.
setinden selamlar.
Bak şimdi bak bak gösteriyorum. Yaptığı şeye bak. Kendi resmimi koydum, yaptığı videoya bak şimdi bak bak.
Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina setinden selamlar. Merhaba,
İşte böyle. Baksana mı? Hala şey yapıyor bak bak bak. Burada bozuyor, ağzı bozuyor.
Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina
Bak ağzı bozuyor. Bak burada böyle şey İtalyanca gibi dil dönüyor.
setinden selamlar. Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina
Aynen yapay zeka kardeşim. Ama dil farklı yani bak bak.
setinden selamlar. Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina
Mavi boncuk diyor.
setinden
Normalde selenge bir şey diyor, anlamıyorum ama sonunda set diyor bak şimdi. Bir daha.
selamlar. Merhaba, Mavi Boncuk, Valde, Sele Sertina
Walder ne ya?
setinden selamlar.
Setinden selamlar bak şimdi. Burada yaptığım şeyler var mesela set bak. Ee, şimdi yapayım bir tane görüntü, tamam mı? Bak şimdi selfie yapayım. Ee, bir oyuncuyla oyuncuyla yapayım mesela set, film seti. Mesela Yüzüklerin Efendisi. Bak şimdi Yüzüklerin Efendisi film seti olabilir. Hangi programla yapıyorsun? Bir sürü programı var bunun. Neydi? Nano'dan yapıyorum. Nano'dan ama paralı.
Bak kenarına. O sadece
Bir de onun yazısını kopyalıyorsun. Prompt yazıyorsun. Promptla yapabilirsin. Instagram'da zaten paylaşıyorlar ama onlar farklı şey paylaşıyor. Benim yaptığımla onların yaptığı ayrı. Benim yaptığım şeyler ayrı, onların yaptığı epeyce ayrı zaten. Bak şimdi bir tane örnek yapıyorum. Mesela buradan bir şey seçiyorum. Yüzüklerin Efendisi karakterinden kimi seçeyim? Aha, Gandalf var mesela burada. Legolas. Dur bakayım. Ee, kim var burada? Aa tamam bak Aragorn var mesela bak. Aragorn. Gandalf yapacağım şimdi bak selfie. Arka planı. Bak kopyalıyorum. Kaydet. Tamam başladık. Şimdi resme geliyorum. Bak şimdi video da yapabilir bak. Videoyu deneyeceğim şimdi. bir, iki, hadi bismillah. Nerede resim? Resim nerede? Resime bakıyorum şu anda. Bulursam yapıştıracağım ekrana. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aa dur. Ha buldum. Tamam. Bir saniye.
Buradan sizlerden alırdım giderdim. İşte ben de burada yeni olanlardan alırdım giderdim, bulurdum, araştırırdım.
Ha bak şimdi kopyaladım. Yapıştırdım. Şimdi buraya diyorum ki bak şimdi yazılıma direkt başlığı yazıyorum. Mesela şuraya yazayım bak.
O zaman sen bir sekiz milyon, beş milyon faturayı koy, oradan pasa gerek yüzde yetmişini sana kimse o kadar para koymayacak ki oraya.
Ee,
Ne yapar? beş yüz lira
Aragorn versus Gandalf dahil. Bak şimdi enter'lıyorum. Enter'ladım, tamam mı? Şu anda gitti. Bak şimdi gösteriyorum. Enter'ladım gitti. Bak Aragorn Gandalf selfie oluşturuyorum diyor bak şimdi. Bak şimdi bir iki dakika sürebilir diyor bak. bir iki dakika sürebilir diyor. Zaten bir iki dakikayı bulmuyor yani. Bir otuz saniye içinde yüklüyor zaten. otuz kırk saniye içinde resim veya video olarak dönüş yapıyor bana. Şimdi bakalım nasıl bir video yapacak, ben de merak ediyorum.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Al buna çıktı. Aynen al.
Şu an hala oluşturuyor. Bir iki dakika diyor. En baba iki dakikaya kadar uzat. Ve bunu normalde telefondan yapamazsınız. Resim oluşturursunuz ama o resmi videoya dönüştüremezsiniz telefondan. Telefondan dönüştürmeniz için e, bilgisayar olması lazım. Masaüstü bilgisayarı veya dizüstü bilgisayar ve Onda da e, kredi almanız için, işte o zekayı indirmeniz için aylık size bir bütçe sınırı veriyor. O bütçe sınırında atıyorum beş bin lira. E, bin iki yüz lirayla bir aylık veriyor. altı aylıkla beş aylık arası beş bin lira veriyor. beş bin, on beş bin liralık var. on beş bin liraya da bir senelik. Yani ne kadar? on bin kredi mi? yirmi beş bin kredi mi? Ne veriyor size? Belki daha fazla çünkü hediye kredi de veriyor. on iki bin, on üç bin falan. Ona göre oluşturuyor. Bak şu an hala oluşturuyor bak. iki dakikayı geçti şu an. Bak şimdi. Demek ki yapıyor. Eğer biraz daha uzatıyorsa demek ki yapıyor videoyu fazlasıyla. Arka planı ayarlıyor. Oyunculara makyajını ayarlıyor. Belki başka yüz yapacak. Bunun böyle bir sıkıntısı var. Yapay zekanın gerçek yüzü bu işte. Bazen gerçek yüz yapıyor, bazen de bozuyor. O yüzleri, gerçek orijinal insanların yüzünü bozuyor. Benim de bozuyor. Az önce bozdu zaten benim yüzümü. Tanımadığım bir adamın yüzüne çevirdi ama şimdi hala bekliyorum. Ben indireceğim, resimleri indirdim. Ya çekil, çekilmek istediğin e, futbolcu Ronaldo, Messi'siydi, Neymar'ıydı, boksçuydu, yok işte ünlüsüydü, Yeşilçam efsanesi, hepsiyle fotoğraf çekilebiliyorsun. Selfie, selfie yapılabiliyor. Selfie çekebiliyorsun. İstediğin oyuncularla da e, kucaklaşabiliyorsun, sarılabiliyorsun, öpebiliyorsun işte vesaire falan. Bunlar oluşturuluyor. Otomatikman yapay zeka bunları yapıyor. Her şeyi oluşturuyor yani. Hala bekliyorum. Şu anda analiz ediyor. bir iki dakika diyor. bir iki dakika ne ya? bir iki dakika. Bak bekliyorum. Hala bekliyorum şu anda. Şu an direkt açsa söyleyeceğim size. Göstereceğim videoyu size. Şu kadarcık ramak kala kaldı. Şu kadarcık süre kaldı. Açılsın göstereceğim. Yaptığım videolar da çok iyi ve çok değerli videolar. Ee, hatta dur. Açılana kadar size yaptığım resimleri göstereyim. Varsayım. Ee, onana. Bir git ya. Yok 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 yok.
Heh. Bak şimdi. Bu ne lan? Nasıl bir video yaptı bu?
Selam herkese. Ee, Arkadaşlarımla tanışın.
Bak yaptı.
Selam herkese.
Aragorn'a bak. Gandalf'a bak. Yaptığı saçmalığa bak. Gösteriyorum arkadaşlar bak.
Arkadaşlarımla tanışın.
Senin arkadaşlarına ben. Bak şimdi. Gösteriyorum arkadaşlar. Tamam, yaptığı videoya bak Allah aşkına bak. Yüzüm orijinal. Gerçek yaptı, tamam mı? Bak oyunculara bak.
Selam herkese.
Bak. Aragorn'a bak tipine. Gandalf'ın tipine bak ya.
Arkadaşlarımla tanışın. Selam herkese. Arkadaşlarımla tanışın. Selam.
İşte gördüğünüz gibi işte bak. Gördüğünüz gibi videoyu ne hale getirdiler yani bak. Onun yerine bir emoji vardı. Bak şimdi. Ee, şimdi yaptığım resimleri göstereyim size. Bir saniye. Resimlere gel. Heh, bak şimdi. Nerede o? Yaptığım resimler vardı burada ya. Bak şimdi. Mesela örnek veriyorum bak. Bu, bu resim bak, selfie. Bu var, tamam mı? Ondan sonracıma bak, ondan sonracıma Diriliş Ertuğrul. Bak bu gerçek. Ee, Engin Altan Düzyatan'la birlikte Diriliş Ertuğrul seti. Savaş sahnesi vesaire. Ee, vardı da birçok şey silinmiş. Hatta ve hatta telefonu bak, Oktay Kaynarca var. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz seti. Şöyle bir de göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Başka var mı? Bak, Survivor yarışması sözde ama yabancı Survivor bu da. Yarışmada işte kağıda yazarken mektup gibi işte elemeli falan. Ondan sonracıma söyleyeyim. Burada eee, Joker'in sevgilisi sevgilisiyle çatışmaya girmişim sözde savaşta bak. Car- Queen'le Queen'le beraber girdim. Joker'in sevgilisi Queen. Harley Quinn. Tamam mı? Bak şimdi Harley Quinn. Ve başka var mı? Aa bak Reis var mesela. Sedat Reis var. Sedat Peker Reis'le Ortaköy işte Boğaz'da. İşte her neyse. Bak burada da Esra Erol var mesela bak. Esra Erol da elimde mikrofonla, tamam mı? Bak Esra Erol da sanki birisini arıyormuşum gibi yaptım.
Ondan sonra burada kameramancı oldum. Bak burada kameramancı oldum Esra Erol'da. Uykusuz gibi gözüküyorum, zombi gibi. İşte böyle. Daha diğerlerini gösteremedim. Birçok şey var aslında. Dur bir tane video yapayım. Abi fotoğraf yapayım. Video hakkım şey oldu. Doldu. O yüzden asıl şimdi orijinal ile size yapıyorum. Yüzüklerin Efendisi'ni şimdi bak. Kapat videoyu. Yeni sohbet diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ta sohbetlere göre değiştir. Tamam mı? Şimdi dosyayı yüklüyorum. Bak şimdi dosyayı yükledim. Bir tane fotoğraf daha yüklüyorum. Yüzüklerin Efendisi film setinden, film karesinden bir parça yükleyeceğim şimdi. Ee, aha! Bak bak bak. Kendi hikayenin yıldızı ol diyor. Bak. Bulduğum şeye bak. Bak şimdi normal oluştur diyelim. Bana kendisi yaptı bak. Program bir video resim attı bana, şey attı. Mesaj attı. Bakalım e, kendi hikayenin yıldızı ol diyor. Mesela bak burada diyor ki bana seni Hababam sınıfında veya e, Harry Potter'da diyor. Şimdi sıra parçası, hangi evrenin bir parçası olmak istersin? Tabii ki de Gryffindor. <laughs> Büyü yaparken tabii ki. Aa. Bak ne diyor biliyor musun? Seni o meşhur mavi okul forması İnek Şaban ve Güdük Necmi'nin yanında sınıfın haylazlıklarına katılırken hayal et. Harry Potter üzerinde Hogwarts cübbesi elinde asanla belki Gryffindor ortak salonunda ya da Quidditch sahasında büyü yaparken. Hangisi arkadaşlar yapayım? Hangisini yapayım sizce? Hababam sınıfı seni ee, Şaban ve Güdük Necmi'nin yanında sınıf haylazlıklarına katılırken mi yapayım kendimi, yoksa Harry Potter üzerinden Hogwarts cübbesi elinde asamla belki de Gryffindor ortak salonunda Quidditch sahasında büyü yaparken mi yapayım kendimi? Hadi bakayım, ona göre oluşturacağım. Yorumlara bekliyorum. Şu anda hazır. İnanmayan olursa da göstereyim yazan paylaşımını, bana yazdığı mesajı.
Değerleri yüksek. He?
Hangisini olayım? Dur ben seçiyorum sizin için hatta. İlk Hababam sınıfını deneyelim o zaman, tamam mı? Bak şimdi. Yaparsa şahit o da, tamam. Bak şimdi. Şöyle fotoğrafımı atıyorum arkadaşlar. Yazıyı kopyalıyorum. Bak enterladım, bitti. Bakalım ne olacak. Bekleyeceğiz. Göreceğiz. Ee, İnek Şaban Güdük Necmi'nin yanında sınıf haylazlıklarına katılırken hayal ettim kendimi şu anda. Onlarla belki aynı sırada oturacağım. Aynı sırada haylazlık yapacağım.
Sigara al, alacağım. Onu bekliyorum.
Dalga geçmek gibi bir şey yani onların içinde. Ya, of. Tamam bak bu olabilir. Gryffindor ol. Bak bunu yapmadı. Çakal.
Bu beş T L'leri
Gryffindor olalım. Asayla.
altında yüz lira.
Belki Harry Potter'a saldırabiliriz.
Ha.
Aha bak yaptı. Bak yaptı arkadaşlar. Gördün mü? Bak. Gösteriyorum. Harry Potter'da şey yaptı beni. Gryffindor yaptılar. Bak. Gryffindor yaptılar. Elimde asayla büyü yaparken mesela. Bak al. Bir tane parça örnek vereyim. Gryffindor takımındayım burada. Slytherin'e karşı ve büyü yapıyorum sözde. Deneme bir büyüsü. Artık nasıl bir deneme büyüsüyse. Hmm. Tuttuğunuz takımlar içinde şey yapıyorum. Stat futbolcuları transfer ederim veya yanında şey yapabilirim. Veya statlarınızı şey yapabilirim. Güzelleştirebilirim. Bak mesela Galatasaraylı varsa aranızda ona bak şimdi. Stadyum bak stadı tamam mı? Bak şimdi. Güzel bir şey yapacağım ama kapalı alana bak. Mesela bu kapalı, tamam mı? Örnek veriyorum, yaptığım şeyleri gösteriyorum sana. Şimdi programa geliyorum. Basıyorum. Heh. Ee, komple sarı, kırmızı, ee, ler ve e, Bakalım yaptık bakalım yapacak mı? Statlara proje yapayım mesela. Renkten renge sokuyorum mesela işte Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe ve vesaire, Başakşehir falan. beş takım ve yirmi bir Süper Lig takımından e, çoğu şeyleri oluşturabiliyorum. Futbolcu, hoca olarak yerine koyabiliyorum sizi. Futbolcu yerine koyabiliyorum. Veya imza atarken yapabiliyorum. Oo bak Galatasaray stadına bak. Bak Galatasaraylı olanlar.
E-ticaret o kadar kolay bir şey değil.
Bak şimdi. Galatasaraylı olanlar için bak şeyi böyle bak. Stat böyle Galatasaray'ın stadı. Üstten böyle gözüküyor. İçi lazerler. Bak sarı kırmızı lazerler bak. Aslan dişi ağzı açık tamam mı bak. T T Arena. Yani Rams Park burası normal böyle projemle. Her kulüp için şey yapabilirim. Fenerbahçe mesela ben Fenerliyim. Şey yapabilirim ona da güzel bir şeyler bulabilirim.
Bir ortaya, bir Adem Üç Adem koyuyor. Şöyle yaptım da diyor. Seyahat
Bir saniye.
Ben benim sevmedi şu üç on bir çalışmanı istiyorum. yirmi üç on üç on bir seni vardiya koyacak.
O zaman canlı yayına bağlanalım. Tamam mı?
Olsun olsun kabul ediyor. Ben de şey
Canlı yayına bağlandık. Şimdi bir anket oluşturacağım. Şimdi anket oluşturuyorum bilgisayardan. Ee, soru soruyorum şimdi. Dur bakayım.
Turistler, onlar, bunlar, onlar kulübü için gelen
Nasıl bir soru sorayım?
yetmiş yetmiş altı var.
Çabuk söyle. Skor. Sen bizi dört ikiye, tamam mı? Bir şey koy ortaya. Bir şey koy. B, B. Bir baba yapma yapma. Çok sakatımız var. Bizim oyuncular kalite. dört iki olmuş ya orada. dört iki kimse biraz söylenemez.
Ya sen soru mu söyledin bana? Ben maç başladı.
Arkadaşlar like atmayı da unutmayın.
Başladı yarım saat oldu diye tam altı.
Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi bize özel ne varmış bakalım. Ee...
Vallahi sağ.
<laughs>